Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Ahmet Hocam, Mustafa Hocam, Reşat Hocam.
Cemil kardeşim, hayırlı geceler diliyoruz.
Hayırlı geceler cümleten hocam.
Biz böyle Ramazan-ı Şerif boyunca bazı geceler yurt dışında bağlantı kurduğumuz kardeşlerle orada Ramazan-ı Şerif nasıl yaşanıyor, oradaki havayı <laughs> ana vatandaki kardeşlere sizlerin ağzıyla aktaralım istiyoruz.
Sağ olun hocam, hayırlı sahurlar dilerim. Sizlere de Almanya'dan selamlarımı, hürmetlerimi dile getiririm inşallah. Mustafa Hocam tabii Anadolu'dan bahsetti. Hocam Avrupa'da Ramazan'ı yaşamak istiyorsanız kendiniz aktif olmanız gerekiyor. Yani işte Türkiye'de belki hocam da bahsetti. İsteseniz de istemeseniz de Ramazan atmosferini yaşıyorsunuz ama Avrupa'da, Almanya'da bilhassa Ramazan'ı yaşamak istiyorsanız bir şeyler yapmanız gerekiyor. Otomatikman Ramazan'ı yaşamıyorsunuz. Bize bunu genelde üçe ayırıyoruz. Öncelikle dar dairede, kendi evimizde Ramazan'ı nasıl yaşayabiliriz? İşte Ramazan süsleri, çocuklarımıza Ramazan'ı bir şekilde evde yaşatarak, beraber iftar yaparak, beraber sahur yaparak Ramazan'ın geldiğini fark ettirebiliyorsunuz. İkinci önemli konu misafirliklerimiz. Hani belki de unuttuğumuz, azalan geleneklerimizden bir tanesi ama Avrupa'da o kadar önemli ki Ramazan'ı yaşamak istiyorsanız aktif bir şekilde misafirlikler, Ramazan'a gitmeleriniz, işte misafirliğe gitmeniz, eve çağırmanız, akraba, sıla-i rahim vesaire. Ve bunun üçüncü ayağı da en önemli ayağı hocam, camide. Hakikaten camiye gittiğiniz zaman, sadece burada teravihden bahsetmiyorum. Camiye gittiğiniz zaman, cemaatleştiğiniz zaman, bir araya geldiğiniz zaman Avrupa'da Ramazan'ı gerçek manada yaşayabiliyorsunuz. Sizler de bilirsiniz hocam, Avrupa'da Ramazanlarda camilerimizde şöyle bir gelenek var. Her gün camilerimize iftar yemeği verilir. Ve herkes davetlidir. Davetli olan da gelir, davetli olmayan da gelir, komşular gelir, mülteciler gelir, Müslüman olan gelir, Hristiyanlar da gelir. Hep beraber gidersiniz her akşam orada iftarınızı yaparsınız. Eskiden şöyleydi hocam, 90'lı senelerde bu gelenek başladı. Bir hayırsever kardeşimiz veyahut 3-4 hayırsever kardeşimiz bir araya gelir, evde yemeğini yapar, camiye götürür, camide hep beraber iftar yapardınız. Ama son 10-15 senedir tabii bunlar daha profesyonelleşti. Artık evlerde yapmıyorsunuz. Aşçılarımız geliyor. Aşçılarımız da işte aynen hocalarımızın gibi Türkiye'den geliyorlar. Türkiye'den profesyonel aşçılar geliyor. Her gün onlarca, yüzlerce insan için yemek yapıyorlar ve hep beraber bir araya geliyor biliyorsunuz. Bu şekilde ancak Avrupa'da Ramazan'ı yaşıyorsunuz. Her zaman bir araya gelip camilerde hem iftarınızı hem teravihlerinizi yaparak 30 günü hakikaten bol bol geçirebiliyorsunuz hocam. Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki iftardan bahsettik. Camiler çok Almanya'da ama farklı kültürlerden camilerde çok olduğu için işte başka kültürlerin, başka Müslüman kültürlerinden olan insanların camilerine, kardeşlerimizin iftarlarına katıldığınız zaman o farklı kültürün yemeklerini de, sofralarını da, hatta bazen farklı teravih kültürleri de yaşıyorsunuz hocam. O da hakikaten hoş bir Ramazan haline getiriyor.
Elhamdülillah. Hiç Türkiye'de Ramazan yaşadınız mı?
Hocam maalesef hiç Ramazan'a denk gelmedi. Yani çocukluğumda hatırlıyorum tabii ki. O zamanlar 5-6 yaşlarındaydık. İşte sokaklarda Ramazan davulu olurdu vesaire. İşte camilerimizde ışıklar yanırdı ama çok küçüktük. Onun için hayal meyal sadece hatırlıyoruz. Her Ramazan'ı aslında biz bir şekilde Almanya'da geçirdik ama Türkiye'den bazen misafirlerimiz geldiği zaman burada 2-3 gününe konferans, seminer, Ramazan'a denk geldiği zaman onlar tabii ciddi bir farkı görüyorlar, yani dile getiriyorlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Katılımınızdan, katkınızdan dolayı oradaki kardeşlere, dostlara gönül dolusu selam ve dualar ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam. Hayırlı geceler dilerim hocam. Hayırlı sahurlar dilerim.
Sağ olun efendim. Bu arada Cemil kardeşime teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Avrupa'da güzel hizmetler yapan, konferanslar, seminerler veren kardeşlerimden bir tanesi. Kısaca Avrupa'daki camilerdeki Ramazan'ı özetleyiverdi. Gerçekten Avrupa'daki camiler bana biraz Asr-ı Saadet'teki camileri hatırlatıyor. Cami sadece namaz kılınan yer değil, hayatın kalbinin attığı bir yer olarak çok güzel kullanıyorlar. İnşallah Türkiye'deki camilerimiz de son dönemde daha böyle hareketli hale geldi ama Asr-ı Saadet'teki fonksiyonlarıyla kıyasladığımızda çok gerilerde olduğumuzu görüyoruz.